Konuğumuz tarihçi yazar Doktor Sedat Ulugana. Bir kez daha hoş geldiniz diyeyim.
Hoş.
Ee, doğrusu çok da böyle tarihe boğarak da konuşulacak bir mesele gibi görmüyorum artık. Yani onu da aşan bir durumdayız ama dikkat çekerek dikkat çeken şeyler var. Ulusalcılar, İttihatçıların günümüzdeki yansımaları Lozan üzerinden bu süreci çökertmeye dönük bir tutum içerisindeler. Lozan'a eleştirel bakan Neo-Osmanlıcılar da bir şekliyle onların provokasyonları üzerinden kendi ellerini güçlendirmeye çalışıyorlar. Siz bilmiyorum nasıl görüyorsunuz, onların e, spekülasyonlarına da kurban edilmeyecek büyük bir mesele var aslında, Kürt meselesi. Onların tutumu ve e, olması gerekeni e, bir tarihçi gözüyle siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi her iki tarafın da refleksi devletçi reflekstir. Kendilerince bir devleti olanı koruma ya da olanı daha da genişletme gibi iki farklı tahayyülleri var. Aslında aynı kaynaktan beslenen iki tahayyül. Burada elbette yani Lozan'ı bu süreçte Lozan teşhir edilmeli ki Kürtler bunu neredeyse yüz yıldır teşhir ediyor. Lozan yeterince te teşhir edildi aslında. Yani bu bugünkü diyelim Kürdistan sorunuyla e, başlayan her e, hakkını ve veren bu retorik tartışmalar Lozan'ı bir milat olarak ele alır. Cumhuriyetle birlikte en azından. Yani burada Cumhuriyet'in kuruluşu e, Lozan'dan sonraya denk gelmiştir. E, mefhum olarak Cumhuriyet'in kuruluşu bir sorun değildir ama Lozan'ın kendisi bir sorundur yani. E, açıdan Lozan yüz yıl önce, yüz, yüz iki yıl önce imzalanmış bir antlaşma ve bugün bu antlaşma e, ciddi manada, yani bu böyle bilindiği gibi işte gizli maddeleri olan ya da süreli bir antlaşma değil. Ebedi bir antlaşmadır. Diğer taraflar birbirine savaş ilan etmediği müddetçe bir tarafı Fransa'dır, İngiltere'dir, İtalya'dır, Avrupalı devletlerdir, Sovyetlerdir, Türkiye'dir. Bu devletler birbirine savaş açmadığı müddetçe birbirinin sınırlarını daraltma ya da genişletme gibi bir e, niyet taşımadıkları sürece bu antlaşma bu şekilde devam edecek yani. Bu, bu antlaşmanın şeyi bu. Bunu biraz aşmak gerekiyor aslında. Yani şu şekilde aşmak gerekiyor. Kastım şundan dolayı Lozan, Kemalistler için evet biz Lozan'da bu meseleyi işte bir tapuyu aldık. Biz Lozan'da bu meseleyi hallettik. Lozan bizim bağımsızlığımızın sembolüdür diyorlar. Ama Lozan'a gitmeden önce bir süreç var. Yani Sevr, Sevr, Sevr kendisini aslında İngilizler bir şekilde rafa kaldırıyor. Yani İngiltere'nin, şey, İngilizlerin o dönemde e, desteğini, siyasi ve askeri desteğini Yunanistan'dan çekmesiyle birlikte bir şekilde Yunan ordusunu e, Türk ordusunun önüne attılar İngilizler ve Yunan ordusu yenildikten sonra buna kralı dize getireceklerdi. Yunan kralını kendi politikalarını tekrar entegre edecekti güya İngilizler. Olmadı öyle.
Mudanya Mütarekesi var. Mudanya Mütarekesi de zaten artık belli, belirlenmiş, orada bir Türk devletinin kurulacağı belirlenmiş bir konsensüs var ortada. Ondan öncesi zaten Fransızlarla bin dokuz yüz yirmi bir yılında bir Ankara Antlaşması yapılmış, Fransızlarla anlaşılmış, belli teminatlar verilmiş. Bu kapitülasyonlar meselesi, bir de Suriye sınırının çizilmesi meselesi, bunlar konuşulmuş. Öyle Lozan öyle bir, bir zafer, diplomatik bir zafer falan değil. Lozan, bu konsensüs var. Daha önce oluşmuş bir konsensüs. Fransızlar ve İngilizler e, Kürt aidiyetinden bahsetmeyecekler.
Hı hı.
Türkiye için, yani Türkiye'nin sınırlarını işte öngördükleri o coğrafya, Kürdistan ve Anadolu coğrafyası, Kürtlerden bahsedilmeyecek. Güney Kürdistan meselesi Musul meselesi olarak ele alınıyor. O ayrı bir tartışma konusu ki orada İngilizlerin dediği ve isteği oluyor. Lozan yeniden, Lozan sıfırdan başlayan bir süreç değil. Lozan'ın bir öncesi var, hazırlık aşaması var, yapılmıştır. Lozan'a gidilip bunun işte belli şeyler birkaç ay içinde belli e, maddeler konuşularak, teyit edilerek daha doğrusu ondan sonra imzalanmış.
Ama aslında bu anlattıklarınızın hepsi de resmi tarihle tahriş edilmiş ve günümüze taşınmış bir şey.
Doğrudur, doğrudur.
E şimdi böylesi bir dönemde çözüm için adım atılırken bu çarpık tarih anlayışı üzerinden yürümek ne kadar gerçekçi? Bunu terk etmek gerekmiyor mu?
Şimdi çarpık tarih,
Taraflar açısından, özellikle devletçi bakış açısından da baksanız.
çarpık tarih anlayışı bu cenahta da onlara malzeme sunabilecek çarpık tarihçiler ve bir o anlayışı da inşa ettiği için buna ihtiyaç duyuyorlar. Mesela neydi belirsiz. Ee, bazıları gidip işte Lozan'da güya bir enstitü kurmuşlar. İşte bunu bir sembolik şeye o kurması gerekiyor. Hakkını da verirlerse, Kürdolojiyi orada icra ederlerse ne ala. Ama burada tabii bütün bu Yılmaz Özdiller falan, bu sözüm ona işte bu Kemalistler, ulusalcılar, ırkçılar bütün argümanı biraz buna önce şey yaptılar. Sonra e, kongrede, e, on ikinci kongrede tartışılan bu Lozan'ın işte bir hareketin aslında Lozan'a bir cevap olduğu meselesi, bu bilinen bir şeydir. Bu defalarca söylenmiştir. Yüz bin defalarca belki söylenmiştir bugüne kadar. Bilinen bir şeydir. Bu tarihin bir parçasıdır. İnkar meselesi, Lozan bir inkar sözleşmesidir. Şimdi bu inkar sözleşmesine karşı bir direniş gelişmiştir. Bu direnişi biliyorsunuz, Şeyh Said'den beri bir direniş var yani. bin dokuz yüz yirmi dört hatta Kleman'dan, Beytüşşebap, İhsan Nurilerin kalkışmasından beri, başkaldırısından beri bir direniş var. Bir, bu direniş, bu direnişin bütün e, referansı, temel referansı Lozan'ın, Lozan'da uluslararası bir sözleşmeyle Kürtlerin haklarını e, görmemezden gelinmesi meselesidir. Bu bilinen bir şey. Şimdi burada bir korku meselesi. Şimdi şeye sarılma var burada Türkiye toplumunda, özellikle bu ulusalcı ve ırkçı taifede, o şürekada bir düşman yaratma. Yani düşman olmadan siyaset icra edemezler. Bir retorikleri yok. Retoriği bunun üzerinden kurarlar, düşman üzerinden. Şimdi haliyle <clears throat> Ermeni yok edildi, Rum yok edildi. İç düşmanlar olarak bahsedilir biliyorsunuz. Bir de bunların bir dış düşmanları var, bir de iç düşmanlar.
Hı hı.
Şimdi iç düşmanlarda bir Kürtler kaldı onların algısında. E şimdi barışın, barış iradesi ortaya çıktı. Devlet de buna biraz yani yanaştı. Görünürde en azından şimdi başta öyle bir beyanları oldu, kapalı da olsa. E, bu tutuşmalar bundan dolayı. Ya bu, bu Kürtlerle de bu mesele hal olduktan sonra, ya bir de bu mesele çözüldükten sonra en çok en çok korktukları şey Türklüğün tartışması, tartışılmasıdır. Bu ulusalcı taifeye bakıldığında, bu ırkçı taifeye bakıldığında bunlar fizik olarak, genetik olarak Türk olmadığını da biliyoruz. Yani Türk dediğin Anadolu insanıdır, Akdeniz yörüğüdür, Karadeniz çepnisidir, Orta Anadolu'daki Selçuklu ve Osmanlı bakiyesidir. Bu, bu insanların öyle bildiğiniz başka halklara bir düşmanlıkları ya da Türk halkının kendi şeyini, kendi e, varlığını kanıtlama, bir Türk olanın zaten böyle bir derdi yok. Türk olmayanın böyle bir derdi var. Mustafa Kemal'in kitabını beş yıl önce on bin T L'ye satan adamın böyle bir derdi var. Barış bunların işine gelmez.
Şöyle bir gerçeklik de var. Özellikle mesela bu tartışmaya bir şekliyle tersinden Lozan karşıtlığı yaptığını söyleyerek e, Türkiye sınırlandı, daraltıldı deyip işte bu süreci Türkiye'nin genişlemesi gibi gösterip onun üzerinden nemalanmaya çalışan bir Neo-Osmanlıcı anlayış da var. Bu anlayış da bir şekliyle bu çarpık tarih anlayışına e, çanak tutmuyor mu?
Elbette ya şimdi burada yani kendi şey anlamında, politik anlamda e, etkilemek, diğer coğrafyaları etkilemek, ne bileyim ekonomik olarak etkilemek başka şeylerdir. Bunlar devletin karakterleridir. Devletler çabuk çabuk bu çağımız devletleri bu karakterlerden, bu yayılmacı karakterlerden vazgeçmezler. Bütün devletlerin mantığı budur şu an baktığımızda yani. Ee, ama bunu hani böyle bir tarihi bu şekilde tekrar dizayn etmek, yani bundan da referans alarak gidip efendim biz bir, bir zamanlar Yemen'e kadar işte hükmediyorduk. Bütün Orta Doğu'ya hükmediyorduk. Efendim işte Lozan bizi sınırlandırdı meselesi bakıldığında e şimdi o Lozan'ı imzalayanlar adamlar Mustafa Kemal olsun ve bütün o e, kadroları olsun o dönem için. Bunlar Osmanlı ordusunda işte ferikliğe kadar yükseltilmiş adamlar. Ve İttihatçılar kendileri yaptı bunu. Yani o İttihatçılar ki e, vahdetini yetersiz görüp, Osmanlı Anadolu'ya sıkışmasını yetersiz görüp, bu hülyayla Birinci Dünya Harbi'ne girip biz Osmanlı'yı daha da büyüteceğiz diyen e, Jön Türkler, yani İttihatçılar, Büyük bir hezeyan yaşadılar. Bu büyük hezeyandan sonra e, mimlenmemiş olan İttihatçılar Kemalist, e, Mustafa Kemal'in arkadaşları olarak yollarına devam ettiler. Bunlar da Kemalistler denildi. Bu Kemalist kavramı da ilk defa İngilizler kullanıyor. İlginçtir. İlk onun medyasında yer alır tarihte. İngiliz ve Fransız medyasında yer alır. Aynı kökten, yani bunlar İttihatçı, bunlar şans verilmiş İttihatçılar. Bunlar şanslarını Enver Paşa, işte Enver, e, Talat, e, Cemal üçlüsü şansını kullanmıştır. Hep böyle arka planda tutulmuş olan bir Mustafa Kemal, İsmet'tir, e, Kazım Karabekir'dir, Kazım Orbay falan filan bunlardır. Bunlar hadi bak siz yaptınız, yapamadınız, hadi biz yapacağız. Yapabildikleri şey ancak bu devletin Anadolu, Anadolu ve Kürdistan olan bölümünü kotarmak olmuştur. Şimdi bu hülya üzerinden tekrar yola çıkıp, Neo Osmanlıcılar için bunu söylüyorum, tekrar yola çıkıp ülkeyi daha büyük bir ateşin içine atmanın da bir bence manası yok. Bu, bu, bu bir şeydir, bu bir e, ütopyadır onlar için. Bu, yani, o yeni Osmanlıcılık artık ütopyadır. Yani şu açıdan bu <clears throat> Orta Doğu'da gidip amiyane tabirle Kürt'ü dövmeye benzemez.
Evet.
Yani Kürt'ün elindeki silahlar, şeyler bellidir. Teknolojinin geliştiği yerde işte Kürtlerin imkanları bu, bu açıdan bugüne kadar belliydi. E, mazlum bir halk bu mücadeleyi büyüttü, yoktan var etti biliyorsunuz. Ee, ama bu kalkıp da yani böyle artık dünya sermayesini bilmem yüzde kaçını elinde tutan, dünya petrolünü bilmem yüzde kaçına sahip olan bir Suudi Arabistan emarettir. Ee, teknolojik ve askeri deve dönüşen İsrail, bütün dünyada bir şekilde siyasal hegemonyası olan İsrail'le Orta Doğu'da baş etmenin e, evet. bir şeyi yok yani. Ama rol verebilirler, o ayrı bir şey. Rol verebilirler, olabilir bunu. Ama bunu, bu rol verme meselesi de tabii şeyle birlikte çöktü. Yani bu şimdi ben bu örneği her, her zaman veriyorum. Birinci Dünya Harbi'nde bir askere soruyorlar. Bir İngiliz şey, gazete, Fransız bir gazeteci. Bir cepheye giden bir Osmanlı askerine şunu soruyor. Diyor ki, savaş başladı, seferberlik ilan edildi. Siz bir Osmanlı e, askeri olarak bu savaşı kazanabileceğinize inanıyor musunuz? Bu askerin cevabı çok tarihseldir ve trajiktir. Diyor ki, yahu diyor, bizim halimize bakın. Biz diyor yırtık elbiselerle, ayağımızdaki yazlık çarıkla savaşa gidiyoruz. Onu bir yana bırak diyor. Bizi şu an diyor bunak bir ihtiyar, bunu Vahdettin için söylüyor. Bir de otuz yaşında diyor bir toy çocuk bizi yönetiyor. Enver Paşa Harbiye Nazırı olduğunda otuzlu yaşlardadır. otuz yaşların başındadır. Biz bu savaşı nasıl kazanabiliriz diyor.
Peki.
Şimdi şey, ben bitireyim izninizle. Şeye dönecek olursa bu Neo-Osmanlıcılığın A K P'nin güçlü retoriğine dönüşmesi, teorisine dönüşmesi, genişleme teorisine dönüşmesinin mimarı Ahmet Davutoğlu'dur. Ben Ahmet Davutoğlu'nun derslerini üniversitede takip etmiş biri olarak yani Bir öğrenci, bir, bir öğrenci olarak yani bu söylediği şey akla mantığa sığmıyor yani. Kendisini dev aynasında görüyor. Yani kılavuzu eğer bu ise, yani o anlayış ise vallahi duvara tas, toslarlar diye düşünüyorum. Ama bu devletçi reflekslerinden de vazgeçmiyorlar.
Peki o zaman şunu da söyleyerek bu mevzudan yeni bir mevzuya geçiş yapalım. Yani en azından bu işleri, hesapları birbirleriyle görürken Kürtleri kendilerine alet etmesinler diyelim. Çok yakın bir zamanda Güney Kürdistan'ı ve Rojava'yı e, gezdiniz. Bir konferans nedeniyle Güney Kürdistan'a gittiniz. Oradan Rojava'ya geçtiniz ve biliyoruz Kürdistan tüm parçalarında özellikle halkın çözüm yanlısı tutumu çok nettir. Hele yirmi yedi Şubat'tan ve on iki Mayıs'ta P K K kongre sonuçlarının açıklanmasından sonra bu çok daha belli oldu. Oradaki izlenimlerinizi de doğrusu sizi görmüşken almak istiyorum. Halk orada bu süreçlere nasıl yaklaşıyor? Görüştüğünüz siyasiler, diğer kesimler gerçekten nasıl bir beklenti içerisindeler? İzlenimleriniz, gözlemleriniz neler?
Yani benim orada tabii Güney Kürdistan'da biz bir uluslararası bir akademik bir konferansa gittik. Ee, aynı şekilde Rojava'ya geçmemiz de bir pro, tarih projesiyle ilgili bir sözlü tarih araştırma, araştırmasıyla alakalı bir e, pro şeydi. Bir kitap yazıyorum şu an. Yani halkta benim gördüğüm tabii halkın e, Kürt hareketine, Kürt özgürlük hareketine biçmiş olduğu anlam çok derindir. Bu açıdan Kürt hareketinin, yani daha doğrusu P K K'nin e, fesih edilmesi meselesi hepsine duygusal bir e, burukluk yaratmıştı. Bu, bu hareketten beklenen, yani vermiş oldukları anlam bu hareketle birlikte kuşaklar yetişti. Birkaç kuşak. E, yani şunu şöyle formülize edeyim. Dededen toruna üç kuşak bu hareketle birlikte e, yaşadı, yol aldı. Bu çok çok önemli bir şey. Ama diğer şekilde bu Kürt toplumunun o barış özlemini artık silahın bir araç olmaktan, yani artık başkalarının, komşu halkların, komşu devletlerin onları silaha, silaha almaya mecbur etmemeleri gibi bir seçeneğin ortaya çıkmasına gerçekten de anlam biçiyorlardı, değer veriyorlardı. Bu, bu önemliydi yani. Bunu görebiliyorsunuz. Diğer bir husus şu, bu, bu özellikle altını çiziyorum. Yani Kürtler kendi isteğiyle silah almadılar. Mecbur oldukları için silahlandılar. Mecbur oldukları için silahlı mücadeleyi yürüttüler. Bu, bu silahlı mücadele biliyorsunuz P K K ile başlamadı. Yıllardır yani. Kendini korumak zorundaydı Kürtler. Bunu yapmak zorundaydılar. Bu savaşı vermek zorundaydılar. Bunu, bunu görmeleri gerekiyor. Ama bu kadar da silah sevdalısı bir toplum değil Kürtler. İçinde çok barışçıl, hakikaten yani çok farklı farklılıkları barındırabilen, dışa açık bir toplumdur Kürt toplumu. Tarih boyunca böyledir. Türk Kürtlerin bu kadar misafirperver olmasının sebebi de budur.
Yaba, ya, şeye olan meraktır, dışarıya olan meraktır. Komşusuna olan merakıdır yani. Halkların böylesi karakterleri vardır. Kürt toplumun karakteri de budur. Diğer bir husus şu, e, Kürtlerde artık yani hiçbir şey bunun önünü alamaz. Kürtlerde bir ulus bilinci var. Ulus bilinci gerçekten de inşa olmuş. Kürdistan'ın Lozan'la işte Kasr-ı Şirin'le çizilen sınırlar, Ankara Antlaşması'yla çizilen sınırlar falan bunlar e, Kürtler bunu artık kendi hafızalarına, kendi bilinçlerinden söküp attılar. Bir şey ifade etmiyor Kürtler için. Yapay sınırlardır bunlar. Bizim çizmiş, kendi aramızda çizmiş olduğumuz sınırlar değil. E, bu milli e, birlik, bu ulusal birlik meselesi öyle e, şey olarak, taktiksel olarak yaklaşabileceği Kürdistan herhangi bir parçasını.
Özellikle bu süreçten sonra Başûrê Kürdistan ile Rojava'da bu birlik ruhunun gelişmesine dönük izlenimlerin nelerdir? Madem birlik konusuna girdin, onu da bize aktarmanı istiyorum.
Ya halk şu, yani halkta gördüğün halkın bu konuda çok böyle temiz duyguları var. Halkın gerçekten temiz duyguları var. Halk bu açıdan e, bakıldığında e, halk bu bütüncül, Kürdistan'a dair bütüncül yaklaşımın, yani en azından bu tarih boyunca böyledir. Kürtlerin yirmi dört yirmi beş mirliği vardı zamanında. Bir dönem işte imparatorluklar kurmuşlardı. Ondan sonra Kafkasya'dan tutup on ikinci yüzyıldan başlayıp, pardon onuncu yüzyıldan başlayıp Kafkasya'dan Mısır'a kadar uzanan ayrı ayrı devletler kurmuşlardır. Kürdistan bugün belki fiziki olarak hemen de öyle diyelim dört yıl, beş yıl, altı yılda diyelim birleşebilecek, yani fiziki olarak birleşebilecek belki imkanlar olmaz ama halkın beklentisi bu. Halk ve bunun içinde bu ulusal birlik ruhunun gelişmesi için de ulusal bir e, politikasının, Kürtlerin ulusal bir politikasının olması gerekiyor. Ve bu ulusal politika bütün e, parçasal çıkarlar da üzerinde olması gerekiyor. Taktiksel olmaması gerekiyor, stratejik olması gerekiyor. Halk bunu istiyor.
Peki.
Halk yeri geldiği zaman bunun için de bunun cevabını da veriyor bize yani.
Son bir soru, çok kısaca zamanımız da daraldığı için bizden sonraki konuya da haksızlık etmeyelim.
Bu
Ee, daha önce konuştuğumuzda, sohbet ettiğimizde de söyledim bu geziyle ilgili konuşurken orada bir güvensizlik olduğuna dikkat çekti ama o güvensizliğin de özellikle Türk devletinin, Türkiye'deki hükümetin, iktidarın tutumundan kaynaklandığını söyledin. Yani bununla ilgili e, gözlemlerin neler? Türkiye'nin adım atmaması gerçekten ciddi anlamda bir güvensizlik kaynağı mı Kürdistan'daki toplumda?
Şimdi bu mirasa bakıldığında bu mirasın kendisi, yani kendi seyircilerimize de ya da kendi birbirimize de tabii ki burada propaganda yapmayacağız. Ben bunu çok böyle sahih bir ifadeyle belirtmek istiyorum. Bu mücadelenin mimarına bakıldığında bu mücadelenin mimarı Sayın Öcalan'dır. Yaratmıştır bunu. Şimdi bunun mimarına elbette bu harekete gönül veren insanlar, Kürtler bu mücadelenin mimarına sonsuz bir güven duyuyorlar.
Yani Sayın Öcalan eğer masadaysa, eğer müzakereyi o ediyorsa sorun yoktur. Ama burada Rom dediğimiz bir kavram var. Rumi. Şimdi bir de bizim kolektif hafızamız hep başka bir şey bize söylüyor ya. O Rom'a olan bir güvensizlik var.
Rom dedikleri de aslında batıdan gelen Türk toplumunu kastederek söylüyorlar.
Kesinlikle. Romiler burada tarihsel, aynı o tarihsel refleksle mi bize tekrar yaklaşacak yoksa hakikaten bu insanlar değişti mi? Halkın güvensizliği bu noktaya. İçsel bir güvensizlik değil. Kendi mücadelesine ya da kendi önderine olan bir güvensizlik değil.
Peki.
Ee, Sayın Işık.
Bu konuyla ilgili de Türk Devleti adım atmadığı sürece bu güvensizlik büyüyecek. Çok teşekkürler Sedat Ulugana.
Devam edecek.
Zaman ayırdın, yayınımıza katıldın.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
İyi yayınlar.